Pestisitlere bakalım. Arkadaşlar bakın pestisitler şu şekilde tarım sektöründe daha çok kullanılıyor arkadaşlar. Kimyasallardır. İşte böcekleri öldürür, mantarları öldürür, kemirgenleri öldürmek için kullanılan maddelerdir. İnsan sağlığı için zararlıdır tabii ki. Arkadaşlar pestisit türlerine bakalım. Bakın tek kelime tek cevap yapacağız. Bakın bakterisit, bakın adı üzerinde bakteri öldüren. Bitti. Bunda sıkıntı yok. Bakın bakterisit bakteri öldüren. Bunda sıkıntı yok. Bakın fungisit zaten İngilizcesi de mantar demek arkadaşlar. Mantarlara karşı kullanılan madde. Arkadaşlar şu ikisinde sıkıntımız yok. Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi akarisit ÖSYM tarafından sorulmuştu. Aşağıdaki pestisit türleri ve anlamlarından hangisi yanlıştır diye cevap akarlarda akarisittir arkadaşlar. Akarisit bakın akarlara karşı kullanılan madde. Bakın burada da kelimeler aynı. Bunda da sıkıntımız yok. Bunu da ezberledik. Tek tek gidelim arkadaşlar. Bakın insektisit arkadaşlar çok soruluyor. Böcek ve haşereler. Peki nasıl kodlayacağız? Bakın kodlamazsanız eğer unutursunuz arkadaşlar. Kodlamadan ders çalışırsanız bir gün aklınızda kalır, iki gün aklınızda kalır, üçüncü gün aklınızda kalmaz. Bu yüzden mutlaka kodlama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tek kelime tek cevap. Bakın insektisit bakın. Şurada arkadaşlar şöyle i harfleri, şöyle i harflerini görüyorum. Arkadaşlar böcek, bakın böcek. Gördünüz mü? Şöyle üstlerdeki şapkalardan insektisit, insektisit de deniliyor. Böcek ve haşerelere karşı. Burada da sıkıntımız yok arkadaşlar. Tamam mı? Bakın herbizit arkadaşlar, herbizit yabancı ot. Yabancı ot. Arkadaşlar bunu nasıl kodlayalım? Mesela arkadaşlar bu şekilde düşünelim. Bu benim kendi kodlamam arkadaşlar. Genelde son zamanlarda yemeklerde daha çok ot, roka tarzı, marul tarzı ot kullanıyoruz arkadaşlar. Her ot, hepimiz ot yiyoruz diyebiliriz. Bakın bu benim kendi kodlamam. Sizler de kendinize göre kodlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde aklımda tutuyorum. Hatta yıllar geçiyor, unutmuyorum. Hepimiz, her birimiz ot yeriz. Ot. Her bizit ot. Tamamdır. Bunu da kodladık arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar burada nematisit, nemotları. Bakın nema, nemotları kelimeler aynı. Bunda da sıkıntı yok. Bakın mollosit kaldı. Rodensit kaldı ve ahisit kaldı. Arkadaşlar bakın mollosit yumuşak çalar. Ben bunu nasıl ezberliyorum? Bakın burada U harfi var. Mollo, yumu, mollo, yumu. Bu da tamam. Rodentisit, kemirgen. Rodentisit, kemirgen. Arkadaşlar roden deyince benim aklıma şöyle arkadaşlar yuvarlak yuvarlak bir pasta geliyor. Roden. O harfinden dolayı kemirgenler de bunu kemiriyor. Kemirgenler de bunu kemiriyor. Yuvarlak O harfinden dolayı bir burger geliyor aklıma arkadaşlar. Kemirgenler bunu kemiriyor. Arkadaşlar ahisit kuş öldürücüler. Ahisit, ahi, kuş, ahi. Sevdiğimiz bir kuş. Ahi öldürücüler. Bu şekilde kodladık. Başka türlü arkadaşlar gerçekten unutursunuz. Hemen bakalım.